Evet arkadaşlar, yine ben baya bir video çekmedim nedense. Çünkü üşendim. Dur, başkan yardımcısı. Başkan söyle biz yapma. Yap. Beni başkan yardımcısı yap. Nasıl böyle yok. Ben de yapamam öyle yapsın. Ali kim ki ya? Yok yani tamam, benim adım Ali ben de. Bakın ben de kıdemliyim. He tamam, o Ali. Tamam, burada da değişik değişik şeyler var. Bu arada 5106 kupa oldum. Tabii de. Bir de Brawl Pass'i de bitirdim. Rozet paketinden de hiçbir şey çıkamadı. Şundan da bir de güzel de bir tane etkinlikli görev var mı? Şu var. Bakın mesela şuradan. Aa doğru, bu gitti. Onun gittiğini tamamen unutmuşum ya. Keşke 1 vs 1 vs 1 gitmeseydi. Değil mi? Bu bir de çok hızlandı ya. Hadi. Hayır hayır. No. No. Ahu. Dur var ulti basın. Lan ben niye yine yavaşladım? Uğursuzluk mu geliyor bana hep? Oh. Adam bari gitti. Hayır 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 hayır. Oh. Sizce tek turda 16.000 hasar verebilir miyim? Veremem bence. Ya yine mi oluyor ya? Yavaşlıyorum yani, baksanıza. Hızlanmalıyım ben normalde ya. En fazla bir 10.000 verdim yani hasar.
Energy levels critical.
Hadi ya bir gol atsın da kazanan bari. Bunun da görevi var çünkü. Supercell mi?
3, 2, 1, blast off!
Bu ne demek la Supercell? Kolaylıkla oldu ya 16.000.
Hayır hayır hayır. Düşünsenize ta oradan gol atıyormuşum.
Energy levels critical.
Şu an benim kafama takılı olan şey 16.000 hasar verebileceğim mi? Of, o aklımda şu an. Evet, uzatmalar sayesinde artık daha da çok kasıyor. Hadi uzaklaştırdı, evet. Aa evet. Run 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 run. Gotta go fast.
Turbo time!
Ben de şuradan da şundan da birazcık da vuruş kasayım. Evet. Bunu da öldürem bari. Evet. Lan bir ölmedin gitti.
I'm too slow.
Kaç bin milyon trilyon milyon hasar verdim. Acaba en pro oyuncu ben olabileceğim mi? Hayır, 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 hayır Supercell. Hayır Supercell, bunu yapabilirsin. Evet Supercell, evet, evet. Hayır. Nasıl bu? 160 binmiş.
3, 2, 1, blast off!
Oynamam ben bunu. Şu XL şeysinden oynayayım. X-Forge M7 mi? O ne ya? Ya yanlışlıkla görevine bak. Bu ne la? Bu neydi? Dur bir deneyim bari.
Let's go, come on, zip, zip!
He, oradan şöyle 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 şöyle.
Energy drink.
Bye bye.
This is just a warm-up, right?
Kardeş ben kaçar. Bye bye. Lan bütün map'i turlattım bildim. Lan bu ne ya? En başta en fazla şeyi alan kazanıyor mu? 8. Muslera nasıl ölmeyi başardın?
Energy levels critical.
Artık biliyorum. Lan beni de bekleseydin. Adam taretiyle birlikte gidiyor.
Neydi? Çok acımasızlar artık ya. Baksanıza yani herkesi de öldürüyorlar. Aa! Oha ya. 20 20 ya. Oraya gidene kıyamet gelmiştir. <laughs> Aa!
Energy levels critical. No time, gotta move. Max to the max.
Hehe ben kaçabildim. Adamlar 30 kastı be. Bunu da bari de taksini de öğrendim. Hayır hayır hayır, bekle, orası geldi. Hayır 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 hayır. Öl. Adamlar da baksanıza. Kaçıyor. Bari düşük kupayla hiçbir şey kaybetmedim. İki de düşük kupa vardı. Bir kupa bile kaybedemedim. Yahu.
Let's go, come on, zip zip.
Evet evet. Oho.
3, 2, 1, blast off!
La bir bari oraya gidebilsem.
Time.
Bye bye. Lan. Sizin şimdi Allah'ınızın pususunu koyacağım. Adam şu. Hay seni gidi haysiyetsiz pusucu. Diyordur herhalde. Değil mi ya? Evet evet evet, çok mutluyuz. Neden kızgın işareti attım? Ben de bilmiyorum. Yanlışlıkla oldu. O zaman hemencik mutlu işareti alalım. Yahu mutluyum. Lan nereden kastın lan o kadar çok ultiyi? Utanmadan ultisi geliyor. <laughs> Bir de Daryl'a da yazık be. <laughs> Yazık lan size. Orada bekliyorsunuz öleceğiniz. Dur bari bir zıplayayım. Zıplamak eğlenceli. Adama baksana ya, ultiyi çaktı. O adamlar da geliyor. Oh. Yok canım deme. Ultiyi çakmasaydım keşke. Bak adamlar havada. <laughs> Ay, göklerdeyim. Oh, görevlerde görevler.
Let's go. Come on, zip zip.
Bakalım ne yazmışlar. Geldi gitti geldi gitti geldi gitti. Durun bir dakika. Ben eskiden Türkiye'mdeydim ve Sinsi de Türkiye'mde. <gasps> Türkiye. <gasps> Evet bu. O takım bu. Kim kaç milyar gündür gelemediğim takım bu. Evet. 10 10 10 10 10 10. Bin mi? Nasıl? 10 bin mi? 10 bin mi? Ha, Ali bir. Evet, Ali bundan yine. Evet. Komedi başkan. Ha, gel. Ha, tamam. Bari eski kulübüme geri gelebildim. Evet. Tamam.
Time, gotta move.
Lan al işte ya. Yanımda kim bilir kaç milyar bot. Dünya bana ters gözüküyor yani, o yüzden. Bakın şu ikisi de bot ya. Botlardan nefret ediyorum ya. Ha. Sen de şöyle bekleme uyarısı gelmesin. Bakın hemen pusuyu koydular. Neden? Çünkü biz bizleriz ya. Biz botuz botuz. Bir takım can daha can.
No time, gotta move.
Oo, 3 aldık en az. Buradan kaçın kardeş valla. Al işte 16 yaptılar. Dünya rekoru kırmak mı amacınız ne ya? Amacınız ne kardeşim?
Crashing.
Oo, 16. Run. Run.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Adamla ucu ucuna kaçın. Bye bye. Adamlar da biz şu an ne ediyoruz? Benim şu an ne ettiğimi yapan var mı? Yok yani tamam oynuyorum da nasıl diyorum. Hayır. Al işte ya. Bari hasar verebiliyorum. 7000 vermişim zaten de. X-Ford M7 nedir arkadaşım? Zirve şu bu. Oh, düşük kupa hem de. Evet evet evet. Oh. Botlar bu kadar iyi ne ara oynayabilmeye başladı. Biz 300'üz. Üçlü gidiyorduk. Surprise. Hehe. Adamlar şu an üstünlük, evet. Luna geldiği gibi pusuya da düşüyor. Evet. Yeah. 11 10 11 11 11 11 11 11. Piu. Hayır, 11 15. Hemen ben yeniden pusu yerime gitmeliyim. Ya da lan Bibi.